Kameraya doğru MHP'ye günaydın demek istiyorum. Yani hani Üsküdar'da balığa gidelim derler ya. Mesela biz gazeteciler, işte muhalif çevreler, biz yıllardır söylüyoruz değil mi? 15 Temmuz'dan sonra ya bu FETÖ gibi bir musibet ülkenin başına geldi. 15 Temmuz gibi bir musibet ülkenin başına geldi.
Evet.
Ama hala akıllanmadınız. Diğer paralel yapılar, FETÖ'nün yerini alabilecek yapılar hala tarikat, cemaatler, başkaları işte devlet içerisinde örgütlenmeye devam ediyorlar diye eleştirdik. Haberler yaptık. Sadece ben bu konuda rahat 10 tane 15 tane yapmışımdır. Başka meslektaşlarımız sen yaptın hatırlıyorum mesela. Ama hiç oralı değildi Milliyetçi Hareket Partisi. Ne zaman ki işte özellikle Ali Yerlikaya'nın göreve başlamasından sonra MHP'li kadrolara yönelik bir takım güvenlik bürokrasisinde budamalar oldu ve şu anda iş işte yeni paralel yapı çıkışına kadar geldi. Devlet içerisinde bugün paralel yapılar var mı? Var. Ama bu paralel yapılar yeni paralel yapılar değil. Eski paralel yapılar. Yani bir bölümü aslında 15 Temmuz'dan öncesinden beri, 17-25 Aralık öncesinden beri var olan yapılardı. Fakat FETÖ çok ön planda olduğu için fazla görülmüyordu. Bu işi derinlemesine takip eden bizler gibi gazeteciler biliyordu. İşte 15 Temmuz sonrasında FETÖ'nün tasfiyesiyle büyük bir alan açılınca o alanları da doldurmaya başladılar. Ondan sonra herkesin de dikkat çeken bir şekilde gündeminde olmaya başladı. Diğer taraftan şunu da söyleyelim. O yazıda işte deniliyor ki paralel yapı noktasında işte TSK, emniyet, istihbarat gibi güvenlik bürokrasisinde yer alan isimlerin milli şuur ve milli hassasiyete sahip olması gerektiğinden bahsediliyor.
Evet.
Doğru. Yani bu kurumlarda kurumların doğası gereği, görevleri gereği böyle bir şey gerekiyor. Yeri geldiğinde ölmen gerekecek yani. Ölüme gitmen gerekecek. Tamam doğru. Peki Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenleri ihraç ederken ihraç edilmesi için kıyameti koparanlardan biri kimdi? Devlet Bahçeli ve MHP'ydi. Al sana milli şuur işte. Bunları ihraç ettirdiniz. Şimdi milli şuurda olması gerekiyor TSK'dakilerin, emniyettekilerin diyorsunuz. Niye? Onlar işte o milli şuurda olmayanlar olmazsa <coughs> yerini paralel yapılar alır. Burada bir zannedildiği gibi bir paralel yapı hassasiyeti de yok MHP'nin. Daha önce tarikatları da savunmuştu grup toplantısında Bahçeli. Tamamen emniyette son il emniyet müdürleri kararnamesiyle MHP'li kadroların tasfiyesiyle alakalı yapmış oldukları bir çıkış, bir gider.
Neden tasfiye ediliyor peki?
Yani neden tasfiye ediliyor orasını bilmiyorum. Aslında yani çok net bir şey söyleyemeyiz. Bunu Erdoğan'ın isteğiyle mi yapılıyor, Ali Yerlikaya'nın tasavvuru mu bilmiyorum. Ama Ali Yerlikaya geldiğinden beri MHP'li kadrolara yönelik aslında aşama aşama böyle hamleler oldu. Ki aslında Soylu Ali Yerlikaya arasında bir takım çekişmeler vardı.
Ki Soylu'nun da MHP Genel Başkanı Bahçeli'yi arayıp hani bu konularla ilgili şikayetlerin hani kahramanlar tasfiye ediliyor tarzında bir
Evet, evet böyle bir şey. Aslında zaten öteden beri rahatsızlığı da Soylu Yerlikaya çekişmesinden dolayıydı MHP'nin. Çünkü bu çekişmenin, işte bu tasfiyelerin bir tarafı MHP'ye de dokunuyordu. Ama burada baktığımız zaman şunu görüyoruz. Mesela bu arada şunu da söyleyeyim. O Soylu'ya öyle dedi. Soylu'nun öyle bir hamlede bulunduğu söyleniyor. Ali Yerlikaya'nın da kifayetsiz, muhteris söylemi herkes Özgür Özel'e yorumladı ama Özgür Özel'e değil, Süleyman Soylu'ya o.
muhteris.
Neden Özgür Özel'e değil?
Çok ciddi iddia.
He?
Çok ciddi iddia.
Hayır, bakın
Çünkü kamuoyunda Özgür Özel'e diye algılandı bu.
Özgür Özel'e olsa direkt bunu Özgür Özel'in adını geçirerek söyler. Çünkü biliyorsun AKP'de böyle şeyler, muhalefete hedef almak, Özgür Özel'e muhalefet liderlerini hedef almak bir taraftan da Erdoğan'a yaranma kriterlerinden bir tanesi. Koltuğunu sağlamlaştırma kriterlerinden, hamlelerinden, yollarından bir tanesi. Eğer Özgür Özel olmuş olsaydı o çıkış, emin olun Ali Yerlikaya'nın o paylaşımında Özgür Özel bir yerde geçerdi.
Ya sen çok çarpıcı bir şey söylüyorsun şu an.
Bak Süleyman Soylu'ya bu daha başka bir şey var mı? Bunun anlamı var mı? Özgür Özel'e bunu söyleyecek ama Özgür Özel ismi geçmeyecek. Veya sadece Özgür Özel değil, yani o sırada hani başka bir muhatap alacağı muhalefet lideri varsa, muhalefet milletvekili varsa. Çünkü böyle şeyler AKP'de koltuğunu korumanın bir yolu. Bunu çok iyi biliyoruz daha öncelerden. Ve başka bir şey de söylemek istiyorum ben. Yani mesela MHP'li kadroların yanında Soylu'ya da yine bir hamle var burada. Neden? Çünkü Sivas, Uşak, Kırıkkale, Sakarya, Trabzon, Çanakkale İl Emniyet Müdürleri merkeze alınıyor.
Evet.
Bu illerin emniyet müdürlerinin özelliği şu. Bunlar ilk defa Süleyman Soylu döneminde emniyet müdürü olan isimler. Ve başka bir şey daha var.
Muğla vardı galiba. Muğla'ya atanan vardı.
Muğla'ya şey atandı.
O da vardı çünkü.
Hayır, Muğla'ya Özel Harekat Daire Başkanı atandı.
İsmi benim de aklıma geldi. Ha, daire başkanı, evet. O da Bahçeli'ye çok yakın bir isimdi bildiğim kadarıyla.
Karadeniz. Oraya geleceğim.
Evet.
Burada da şöyle de bir detay var. Atandı. Devlet Bahçeli'nin elini öpmesiyle geçen 15 Temmuz'da, 2024'ün 15 Temmuz'unda elini öpmesiyle çok tartışılmıştı.
Hı hı.
Onun yerine getirilen isim, bakın bu iş dikkat çekmedi. Özel harekata getirilen isim Ünsal Hayal. Bartın İl Emniyet Müdürü buraya getirildi. Benim öğrendiğim kadarıyla bu isim çekirdekten yetişme, sahadan gelen sahanın adamı olarak bilinen bir isim. Özel Harekat'ın yeni başkanı. Acaba hani böyle bir metropollerde hani çözüm sürecinin bitişi sonrası gördüğümüz o hendek operasyonları gibi bir şey mi bekleniyor, bir kalkışma mı bekleniyor diye de düşünmeden edemiyorum bu ismin bu göreve getirilmesiyle.
Hmm.
Ha şunu da söyleyelim aslında.
Burada MHP'nin bu tavrı sergilemesi, kendi isimlerinin işte böyle milli şuur hassasiyet sahibi olduğunu vurgulaması, onun dışında olan herkesin böyle bir paralel yapı gibi gösterilmesi, bir kere MHP'liler mi sadece vatansever, milli şuura sahip, milli hassasiyete sahip? Buradaki motivasyon şu, MHP kendini devletin koruyucusu görüyor. Burada da sanki işte devlete bir operasyon çekiliyor gibi göstermeye çalışılıyor. Ve ama şunu da söylememiz lazım. Yani kusura bakmasınlar, hangi siyasi parti olursa olsun, bir siyasi parti devlet içerisinde, devletin hangi kurumu olursa olsun bir kadrolaşma yapıyorsa o da paralel yapıdır. İlla tarikat ve cemaat yapılanması olmasına gerek yok.
Olmak zorunda değil.
Yani şimdi sizin elinizi öpüyor. Siz bir siyasi partinin genel başkanısınız. Bu şimdi MHP'li olmayan vatandaşlarda çok ciddi, milyonlarca vatandaşta çok ciddi yara oluşturdu. Bir kere bunu belirtelim ve buradan
Bu arada çok özür dileyerek ülkücülükte el öpmek biat göstergesidir. Bunu da vurgulayalım bilmeyenler için.
tabii. Tabii. Tabii.
Sadece büyüye saygıyla ilişkili değil,
Evet.
Hı hı.
biat göstergesidir.
Tabii. Ve asıl kıyametin valiler kararnamesinde o da bekleniyor. Orada kopabileceği söyleniyor. Ha buradan şöyle bir şey var. Buradan o beklenen, hayal edilen, varmış gibi gösterilen çatlak doğar mı? Hayır, ben bunu düşünmüyorum. Bir şekilde bunu Erdoğan ile Bahçeli çözecek. Çünkü bakın birbirleri için daha iyi bir seçenek yok.
Evet.
Yani DEM Parti, HDP eski çözüm ortağı, DEM Parti de bugün stratejik ortağı. Ama hep söylüyorum, Erdoğan-Bahçeli birlikteliği başka bir birliktelik. Daha iyi bir seçeneği yok. Yani MHP bakanlık istemiyor. MHP milletvekili seçimlerinde AKP listelerinden girmiyor. İşte kamuda belli ölçüde bir kadrolaşmayla yetiniyor.
Evet. Evet.
Bunun çözüleceğini ben düşünüyorum. Ha buradan şöyle bir şey olabilir. Mesela CHP şey yapıyor ya, gel işte demokratikleşmede, hukuk devletinde birlikte yürüyelim. Hatta Sayın Hikmet Çetin de koalisyon kurulsun falan.
Evet.
Şimdi siz MHP'yi yanınıza, yani demokratikleşme vaat ederek, hukuk devleti vaat ederek, işte terörsüz Türkiye vaat ederek yanınıza çekemezsiniz.
Evet. Alamazsınız.
Sizin de bir kadrolar vermeniz gerekiyor.
Ki sizin onun yanında çekmek için vaat edeceğiniz şeyler de sizin kendi tabanınızda çok ciddi bir tepki yaratır.
Kesinlikle. Aynen katılıyorum. O yüzden ben buradan yani önümüzdeki kısa süreç içerisinde hani o çatlak çıkacağını düşünmüyorum. Ancak şunu çok iyi biliyorum. İki kulis vereyim sana. Daha doğrusu Mustafa abi izliyorsa kızmasın. Kulislerdeki değerlendirmelerden iki şey aktarayım. Birincisi Ali Yerlikaya hakkında bir aleyhte propagandaya MHP başladı. Yani perdenin arkasında da başladı.
Evet, onun farkındayız.
İttifak içi kulislerde başladı. Diğer taraftan 15 Eylül davasıyla ilgili de şöyle bir şey var bu konuyla bağlantılı olarak. Deniliyor ki burada bir mutlak butlan kararı çıkacaktı veya bir kayyum kararı çıkacaktı. Hakikaten de bir ara çok güçlü sinyaller vardı çıkacağına dair. Sonra bu sinyaller azalmaya başladı. Deniliyor ki MHP ile bu karar, İl Emniyet Müdürleri kararnamesinden dolayı MHP ile düşük yoğunluklu da olsa bir gerilim yaşanacağını bildiğinden Erdoğan CHP davası ertelendi gibi kulislerde bir değerlendirme de var.
Evet. Evet. Önce içerideki hasarı giderelim, sonra
Tabii yani iki taraftan biri, şimdi bir taraftan MHP ile bir taraftan CHP ile böyle bir gerilim olmasın denildiği noktasında da görüşler var.
evet.
Bir de şunu söylemek istiyorum CHP ile ilgili. 24 Ekim'de ben her şeyin bittiğini, hani bir sürü hukuki değerlendirmeler yapılıyor, çok birbirinden farklı.
Evet.
Ben bu konuda Mustafa abi gibi düşünüyorum. Yayıyorlar, süreci yayıyorlar. Belirsizlik onların istediği şey. Halkın gözünde belirsiz bir parti, iktidara namzet partinin belirsizlikler içerisinde olmasının istenmesi, algılanması istenilen bir şey.
Hı hı.
Stratejinin aslında ana misyonlarından bir tanesi. Karşı hamle olarak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı belirsizliğe boğmalı. Bakın bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani nasıl belirsizliğe boğmalı? Bunu şuradan yapabilir. Erdoğan sonrasının mücadelesine yönelik bir takım stratejiler geliştirmeli Cumhuriyet Halk Partisi. Yani denilmeli ki kendisinden sonrasına yönelik büyük şeyler var.
Hı hı.
Hatta bazıları Erdoğan'ın aday olmayacağını düşünerek şu anda adaylığı oynuyor. Şimdi kimler var bu klikler içerisinde? İşte Bilal Erdoğan'ın adı geçer, Suleyman Soylu, Hakan Fidan, Selçuk Bayraktar, hatta Numan Kurtulmuş, böyle bir şey.
Hakan Fidan.
Böyle bir şey olduğunda ne olacak? Yani karşınıza bir suni aday yaratacaksınız.
Evet.
Suni rakip. Atıyorum Bilal Erdoğan kesin adaylığı kaptı gibi bir şey diyeceksiniz.
Evet.
Bunun karşılığında ne olacak? Diğer klikler bundan huylanmaya başlayacak.
Evet.
Operasyonlar çekmeye başlayacak.
Anladım.
Ve karşı tarafta belirsizlik karşı tarafa yıkılmış olacak. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşünmesi gerektiğini söyleyelim.
Evet. Öznur Hanım, siz ne düşünüyorsunuz AKP MHP arasındaki bu süreçle ilgili?
Yani Fatih Bey aslında genel olarak katılıyorum. Aynı şeyleri gözlemliyoruz. Hepimiz gözlemliyoruz bu arada. Baktığınız zaman işte Sayın Bahçeli'nin geçen, ya daha doğrusu bu haftanın başlarında olması gerekiyordu. Ya da geçen hafta, şimdi ben de zaman kavramı o kadar <laughs> kalmadı ki.
Evet, evet. Yani hepimiz için aynı maalesef.
Gerçekten geçen haftaydı. Çünkü biz Kerim Bey'le de bu konuyu konuştuk. İşte Sayın Bahçeli'nin işte Sayın Erdoğan'la ilgili bir dönem daha görevde kalmalı, yapmalı, etmeli gibi bir şeyi vardı.
Hı hı. Evet.
Ultimatom tadında bir böyle cümlesi geçmişti. Ve çok dikkat çeken maddelerden bir tanesi de şeydi, biz hani dostluk ilişkisinden ziyade profesyonel bir ilişki içerisindeyiz'i ima eden bir cümlesi vardı.
Evet, evet. Orada en az 4-5 tane alt başlık vardı.
Profesyonel ilişkilerini elbette ki anlıyoruz, gözlemliyoruz da orada bir problemimiz yok. Fakat bunu boşuna söylemiş olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Şimdi burada Sayın Devlet Bahçeli'den bahsederken oturup hani iki kere düşünüp bir kere konuşmak lazım. Çok tecrübeli bir devlet adamından bahsediyoruz aslında.
Evet.
Sevelim sevmeyelim ama söylediği her kelime siyasi gidişatı gerçekten çok etkiliyor ve
Evet, evet.
Yalnız katılmıyorum tecrübeli devlet adamı ifadesine.
<laughs> doğrudur.
Yani devlet de 3,5 yıl bir başbakan yardımcılığı yapmış yani.
Hayır hayır. Siyasi konjonktürleri çok iyi biliyor ve etkili alanı çok geniş bir siyasetçiden bahsediyorum.
Başka bir görevi yok.
Aslında bundan bahsediyorum konu olarak. Yani ağzından çıkan her kelime, her cümle bir mana buluyor. Bir şekilde ya da biz mana yüklüyoruz, bilemiyoruz bunu. En basit örneğini vereyim Fatih Bey. Elinde bir dosya vardı yüzüğüyle birlikte, hatırlıyor musunuz o fotoğrafı?
Tam bu devlet adamlığı değil ki.
Hayır hayır, devlet adamlığından bahsetmiyorum. Yaptığı işlerin çok konuşulması ve siyaseti etkilemesi, yön vermesi, gündem yaratması. Devlet adamlığı kısmını da ayrıyeten tartışabiliriz. Benim için demiyorum bunu bu arada, yanlış anlamayın ama hani yaşı itibariyle söyledim bunu.
Yok, biz anladık anladık. Fatih de anladı da Fatih'in sataşası geldi.
Yani Afganistan'da Türk askeri Afganistan'dan çekilirse Anadolu'da tutunamayız diyen Devlet Bahçeli'ydi.
<laughs> Bugün bana sataşası var Fatih Bey. <laughs> Kendisiydi, evet, o da var bu arada.
Çekildi Türk askeri, Anadolu'dayız hala yani.
Biz kesinlikle bakın o konuda katılıyorum size. Ben Türk siyaseti için konuşuyorum bunu. Hani dış siyasette yaptığı şeyleri, ya bunu mu
Hı hı.
Siz
tartışacağız Fatih Bey ya? Konu çok başkaydı.
Bir karşıt görüş yaratayım diye.
Çok başkaydı.
bağlamdan kopmadan siz devam edin.
<laughs> Evet, sırf dikkatimi dağıtıyor şu anda Fatih Bey.
Evet.
Şimdi mesela örnek verecek olursak bir diğer mesela çok tartıştığımız tavrı, tarzı ve söyleminden bugüne getireceğim. Genel seçimler bittiğinde şöyle bir cümle etmişti. İşte çok şey değişecek ama umarım Türkiye değişmez gibi bir cümle etmişti ve bu cümlenin üzerine de çok konuşmadık açıkçası.
Evet. Evet.
Yani işte Devlet Bahçeli evet bir şey söylüyorsa bir bildiği vardır denildi ama o günlerden bugünlere ima ettiğini hiçbirimiz konuşmadık mesela.
Evet.
O dönemde mesela çok dikkat çekici bir fotoğraf da paylaşılmıştı. Birkaç hafta sonraydı galiba. Sayın Erdoğan'ın masasında yeni anayasayı gösteren böyle hani çalışma şeyini, ortamını gösteren bir fotoğraf karesi de paylaşıldı.
Evet.
Sonra anlaşıldı ki birkaç hafta sonra işte Sayın Devlet Bahçeli'nin o günlerden bugünleri bahsettiğini. Çünkü ondan sonra siyasette yumuşama dönemi başladı. Ondan sonra işte bu yumuşama dönemiyle birlikte yeni anayasa gerekliliği dendi, sivil anayasa denildi. İşte komisyonlar kuruldu vesaire. Bugünlere geldik sonuç itibariyle bu yaşadığımız dönem hem Sayın Fatih Bey'in de bahsetmiş olduğu üzere işte Sayın Erdoğan'ın şeyi sürecini uzatmaya yönelik hem de yani devam etmesine yönelik hem de bu yeni anayasa sürecini hayata geçirmeye yönelik aslında komisyon da bu bağlamda kuruldu. Komisyonun da ilerleyişi ve işleyişi günün sonunda oraya bağlanacak sonuç itibariyle. Ta bunlar biz genel seçimlerin şeyinde aldık bunun sinyalini. Bahçeli'nin o yüzden söylediklerine dikkat etmek gerekiyor dedim aslında ben. Şimdi baktığınızda burada aralarında bir problem var mı? Kendisi profesyonel bir ilişkimiz var dedikten sonra aralarında bir problem olabilir mi?
Evet.
Olabilir.
Evet.
Sonuç itibariyle burada bir gönül bağından değil, Bir profesyonel ilişkiden
Evet. Evet.
Ya tabii bir Katolik nikahı yok.
bahsediyoruz. Değil mi? <laughs>
Ama şartlar da ortada iki taraf içinde.
Ama fiziken de bir araya geldiklerinde, yani fiziki ortamda bir araya geldiklerinde de çok bambaşka bir manzara seyrediyoruz. Hangi çadırdaydı birlikte böyle gayet samimi poz ver, bir yörük çadırıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Güller yolluyorlar.
Bir araya geldiler, gayet samimi pozlar verdiler. Hani böyle can ciğer dostluk pozları verildi. Ama bir öncesindeki süreçte Sayın Bahçeli'nin, işte Erdoğan talimatıyla biliyoruz bunları sonuç itibariyle, Sayın Bahçeli'nin en güvendiği ve yanında poz veren iş adamları içeriye alınmıştı.
Evet.
Şimdi biz bekliyorduk yani öfkeli olur, tavır koyar.
Evet.
İnceden inceye mesajlarını veriyordu yine bir şekilde salı günleri yaptığı grup toplantılarında ama biz hani bir araya geldiklerinde de bir tavrı olur diye düşünüyorduk. Herhangi bir tavır göremedik mesela. Onun tavrı veya tarzı ya da siniri ya da yazacakları ya da söyleyecekleri Sayın Erdoğan'la fiziki ortama girene kadar.
Evet.
Girdikten sonra böyle bir durum yok. Aynı şeyi, bakın aynı duruşu, benzer bir duruşu Özgür Özel'le de yaşadı kendisi. En sert muhalefeti ona yapıyor sonuç itibariyle. İşte bizim <coughs> zihinlerimize kazınan CHP şeyi kendisine aittir sonuçta.
Evet. Evet.
Ne yaptı Özgür Özel'in elini sıkarken? Dedi ki ya kusura bakma biz de siyaseten böyle yapıyoruz ama.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi <laughs> çok ilginç değil mi?
Burada şunu da söyleyeyim.
Söyle çünkü Ezgi Hocama döneceğim.
Bahçeli'nin şu an ittifaktan ayrılacak, ittifakı bozacak Bahçeli için tek bir şart var. O da Erdoğan ne zaman ki MHP'ye ihtiyaç kalmayacak bir yere doğru getirirse rejimi, sistemi Azerbaycan'daki gibi aile rejimi gibi işte veya Erdoğan'ın bir amacı da biliyorsunuz %50+1 sistemini aşağı çekmek.
Evet.
MHP buna karşı çıkıyor. Bunu görürse eğer Bahçeli, bu olursa gemileri yıkar.